Alark, Alarko Holding önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son üç aydaki primi yüzde eksi on bir. iki bin yirmi beş yılı primi yüzde eksi dokuz. Bakın bu da yıla başlar başlamış zarar etmiş. Son bir yıldaki primi yüzde eksi yirmi altı. O da tabii ekranın sol tarafını görüyorsunuz. Yukarılardan gelmiş ve düşmüş, bir aralık çıkmış, bir aralık düşmüş falan, böyle bir hareketler var. Bakalım destek bölgemiz seksen iki altmış dört. Burada daha önce çalışmış bir bölge. Bakın burada test etmiş. Daha sonra gelmiş. Bakın burada da fiyat şimdilik durmuş. Henüz sat konumunda, bakın al konumuna geçmiş değil. Bu hisse buradan alınır mı diye biri soracak olursa hayır kardeşim, şimdilik al konumunda değil. Ama çok istiyorsanız. Hocam ben gece aksakallı dedeyi rüyamda gördüm. Oğlum kalk yarın git alark al dedi bana. Veya kızım kalk git alark al dedi. Saygı duyarım. O zaman ne diyebiliriz? Portföyünüzün bir kısmıyla seksen iki altmış dört, seksen iki altmış beş, seksen iki yetmiş, seksen üç T L bölgelerinden kademeli almayı düşündüğünüz dört parçanın biriyle, bakın üç parçanın değil dört parçanın biriyle tercih edilebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Bir alım bölgesi mi? Bunu belki birkaç hafta sonra eğer bu bölgede devam edecek olursa söyleyebiliriz, görebiliriz, bunu düşünebiliriz ama şimdi değil. İlk hedef bölgemiz bakın burada seksen yedi yetmiş bölgesi. Bu bölgenin üzerindeki hareketler de bizi yüz nokta kırk dokuza kadar ne yapabilir efendim? Çıkarabilir, yükseltebilir. Bunu söylemiş olalım. Ama şimdilik seksen iki altmış dörtte tutunuyor olması, sat konumunda olmasına rağmen olumlu. seksen iki altmış dördün altında günlük kapanışlar başlamadığı sürece bu hisseyle biz ilgili biz bir ileride ne düşünebiliriz? Evet, biraz olumluyuz diyebiliriz. Ama şimdilik bu cümleyi söyleyemiyoruz. Sadece üstünde kalıyor olması biraz olumlu olabilir. Yani o, onun dışında başka bir şey söyleyemiyoruz efendim, sat konumunda olduğu için.